Evet arkadaşlar, Çınar Mehmet orada saklanıyor. Evet. <laughs> saklanıyor. Neyse. Biz azıcık bir şey çıkalım. Tamamdır. <laughs> durun balkon çıkalım. Arkadaşlar Mehmet kapıyı açamıyor bak. Yani kapıyı açmakta zorlanıyoruz. <laughs> Mehmet neden biliyor musunuz? Şurada şey olduğu için ben de bayağıdır açmıyorum. Ben de size camdan göstereyim. Aslında çok iyi de acık daha göstereceğim. Mehmet hala açmaya çalışıyor. <laughs> Neyse. ne Bir de Çınar şimdi şey yapmaya çalışıyor. Oğlan zormuş aslında. Ben direkt dün Kapı. Açıldı. Ya açıldı ya bu ne? Açıldı bu arada. Ben bunu saymıyorum. Dur. Ben açtım açtık. Dedim. Açtık. açtık arkadaşlar rüzgardan rüzgardan tam açılmış. Arkadaşımız çınar açtı. Arkadaşımız Mehmet açtı. Ya <laughs> benim. Hadi Çıkalım balkona. Evet arkadaşlar sonunda çıktık bir güncük de. Ne müzikmiş Çok iyi. Hadi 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 çok iyi. <laughs> Emmur herkes seni görüyor. Herkes, herkes seni görecek. YouTube'a göz Hı. Babam bile görebilir bu arada. Hadi bay bay yapın bakalım. Dedem geliyor. Hadi bay bay yapın siz. <laughs> çınar, Çınar sen de bay bay yap. <gülüyor> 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 bay bay. Ya. <gülüyor> <gülüyor> Daha <gülüyor> <gülüyor> Daha <gülüyor> bay bay yap. Bay bay yapsana. Çekin. ben hiç gözükmedim. Oyla. Ben selamün aleyküm Evet girdim.